Askerlik borçlanması için. Benim girişim 93-94. Askerlik borçlanması yapıp 5001 günden emekli olacağım mı? Yoksa askerlik günüm şeyini eksikse onu zam gelmeden almak istedim. Askerliğin hepsini almak istedim. Ben şimdi şu anda askerliğin hepsini aldım. Ocağın 15'ine kadar da geçerli olacak, yani süresi bu. Dilekçemi verdim. EYT hakkında yaş sorunu güzel oldu bizce. Hayırlısı olsun herkese. Bu yani yaş şeylerini kaldırdı, çok güzel oldu bizce. Yani insanlar mağdur olmadı. Herkese hayırlısı olsun.
Benim hizmet süremde bir eksiklik vardı 10 ay kadar. Onu tamamlamak istiyorum. Yani 98 girişliyim. Sigortam 98 giriş. İnşallah bakacağız, herhalde bir sıkıntı olmaz. Artık şey yapacağız, borçlanacağız. Olursa kabul edecekler, olmazsa bekleyeceğiz 10 ayda. Çıkması iyi oldu. İnsanların beklediği haktı bu. Çıkması iyi oldu.
Yaş haddinin çıktıktan sonra doğum borçlanmasıyla alakalı borçlanacağız devletimize, ödeyeceğiz. İnşallah emekli olmayı umut ediyoruz. Bir saat 7.30'da geldik. 7.30'dan sonra açılmasını bekledik. Şimdi gördüğünüz gibi hem içeride hem dışarıda kuyruklar dolu. Bekliyoruz. Mutluyuz. Milyonlarca insan yılını ve şeyini, primini doldurduktan sonra emekli olmuştu. Bizler 10 yıldır bekliyoruz bu kanunun çıkmasını. 99 mağdurları diyelim kendimize artık. Şimdi bu kanundan sonra da yararlanmak için başvurduk bakalım.